Merhaba arkadaşlar. Boş Muhabbet serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşacağımız bayağı bir konu var. Bayağı bayağı konular var. Öncelikle tas kafalı kekolardan başlayacağız. Bunlar nasıl tipler falan filan. Oradan gireceğiz. Tekrar bir kısa bir aşk olayları falan var. Kadınlarla alakalı. Onları konuşacağız. Ondan sonra da bu videoyu böyle kapatacağız diyelim. Şimdi neden öncelikle bu tas kafalı kekoları konuşuyoruz onu anlatayım. Şimdi şurada gördüğünüz, tam şurada bak, şuralara koyacağım, tamam. Şu tip tas kafalı kekolar cidden ve cidden çok fazla artmaya başladı abi. Altlarında şu tarz CG motosikletlerle, tamam mı? Gur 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 diye ses çıkararak mahallenin ortasında insanları rahatsız ede ede gezen bu tiplerden artık gına geldi. Yemin ederim gına geldi. Ve bu kişiler kendini şey zannediyor böyle. Oo, biz en havalıyız, kimse bize bir şey diyemez. Bu dünyadaki en güçlü biziz, siz kimsiniz falan zannediyorlar. Şimdi bu kişiler önceki şunu sormak istiyorum. Dayı sen kimsin amına koyayım? Bak bu kadar ne? Sen kimsin lan? Tamam mı? Normal insansın yani, sen kendini insan dışı bir varlık olarak gösteriyorsun bize çünkü. Altına almışsın motosikletini, tamam bak bunlar yüzünden CG motosikleti de kötülendi artık. Normalde eskiden CG motosiklete fakir ailelerin sürdüğü bir motosikletti, tamam mı? Şu an kimse CG motor almak istemiyor sırf bu ön yargılardan dolayı. Benim kendi arkadaşım aldı CG motor. Adama var ya şey muamelesi yapıyor böyle, yol vermiyorlar falan ama neden? Sizin gibi geri zekalı tipler yüzünden. Kendinizle beraber insanlığı kötüleştiriyorsunuz, farkında değilsiniz. Tamam mı? Bu CG motoru süren, tamam, o tas kafalı kekolar genelde şöyle hareketleri var. Parka giderler bak. Otururlar banka. Birbirine küfür ederler, tamam mı? Kimse bir şey diyemez çünkü kendi aralarında konuştuğu şey. Ama bağıra çağıra küfür etmeye başlarlar. Kimse yine bir şey demez. Hani başımıza bir şey gelmesin, ay bir şey yaşamayalım, sinek senin de ananın avradın neyse falan diye kimse bir şey demez. Sonra bunlar gidip insanların karısına kızına musallat olmaya başlıyorlar. Asıl komik olan olay şu bak, insanların karısına kızına musallat oldular, tamam mı? İnsanlar bunlara siktir çekti. Herhangi bir sıkıntı yok. Kızlar bunlara yüz vermeye başladı bir yerden sonra abi. Kızlarda my type denen o boktan akım başlamaya başladı. My type diye.
Burada biraz ben ya.
Kızım spor dedin getirdik. Efendi gibi sporunu yap, eve gidelim.
Yeter ya.
Ya bak lan çakal.
Hepsi bir anda keko kafalı erkekleri sevmeye başladı. Hatta bunun mimini görmüşsünüzdür. Şu şey tarzı hani, merhaba sen benimle çıkar mısın? Kasten yaralaman yoksa çıkmam. Çok haklılar, tamam mı? Çünkü ondan sonra da abi TikTok'ta, hashtaglerde, Twitter'da falan binlerce kez şu hashtagler paylaşıyor. Örnek veriyorum mesela Zeynep diyelim. Zeynep için adalet. Zeynep bu kişinin böyle biri olduğunu bilerek neden bununla bir ilişkiye başladıktan sonra biz başlarmışım Zeynep'e de abi, tamam mı? Bu kız bunun böyle bir kişi olduğunu biliyor, sabıkası olduğunu biliyor ki ondan my type diyor, tamam mı? Onu istiyor. Sonra da diyor ki bu kişi bana bunu yaptı. Benim için adalet. Bu bana taciz etti veya beni yaraladı. E kanka zaten bunun bu potansiyeli yapacak biri olduğunu biliyorsun. Neden onunla konuşuyorsun lan geri zekalı? Neden? Tamam mı? Bilmiyorum abi ya, bu insanlar gerçekten çok saçma salak işler yapmaya başladılar. Tamam mı? Çok fazla konuşup işte videoyu da uzatmak da istemiyorum aslında. Bu tip kızlara da şunu söylemek istiyorum. Lütfen bir psikoloğa görünün. Psikoloğa görünmezseniz ailenize danışın. Deyin ki anne ben böyle bir malım. Bak anne deyin, ben böyle salak saçma insanlardan hoşlanıyorum. Herhalde aileniz size gerekli bilgiyi aktarır, tamam mı? Bak sinek siktir git diyorum, bu iki oldu. Gerekli bilgiyi aktarır, sizi düzgünce uyarır diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur diyelim. Ne diyelim abi? Çünkü bir yerden sonra bunun önü alınmıyor, tamam mı? Sinek. Tövbe estağfurullah. Diyor ki mesela bir yerden sonra önü alınmıyor dedik. Çünkü şundan dolayı önü alınmıyor. Biri my type dedi, tamam mı? TikTok'ta küçük kızlar bunu izledi. Küçük kızlar böyle yaptı. Aa, biz de böyle olmalıyız. Biz de bu tarz erkeklerden hoşlanmalıyız. Abi ondan sonra başlayacaklar işte. Kadın cinayetleri arttı Türkiye'de. Aslında bunun en başta suçlusu, neyse ya boşver, hapse girmek istemiyorum. Ondan çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Ama bir insanın ikiden fazla sabıkası varsa o kişi dışarıda gezmemeli abi. Tamam mı? O kişi dışarıda elini kolunu sallayarak, özellikle kasten yaralama gibi suçları olan kişiler dışarıda gezmemeli. Gerçi biz ne kadar konuşsak boş, kimse bizi dinlemiyor. 19 abonemiz var. Allah hepsinden teker teker razı olsun. Onlar izlesin bizi yeter. Öyle işte abi. Bugünlük bunları konuşmak istedim. Bir de oğlum bu Galatasaray nasıl Liverpool'u yendi lan? Çok şaşırdım amına koyayım, tamam mı? 1-0 yendi Liverpool'u falan. Çok şaşırdım. Galatasaraylı bir arkadaşım var, böyle yaptı. Oğlum dedi, Allah'tan dedi hakem bizden daha dedi. Bak onlara da dedi şey verseydik dedi. Penaltı almışlar dedi. Allah'tan vermedik dedi. Verseydik dedi 1-1 bitecekti maç. Dedim lan gerizekalı, sen Galatasaraylısın. Kendine gel.
Öyle işte. O geri zekalı kekolar yüzünden bu arada insanlar, gerçekten normal insanlar da artık CG'cilere karşı bir ön yargı oluşmaya başladı. Hırsız diye ön yargı oluşmaya başladı. Çünkü bu geri zekalı kekolar, tamam mı, hiçbir işe bunları almadıkları için, hiçbir vasıfları olmadıkları için, hiçbir işte çalışamadıkları için çar çakal derler. Evet, dediğim gibi bizim buralarda bu tiplere çar çakal derler. Bizim oralarda dediğim Şanlıurfa Viranşehir'de. Çar çakal derler, sut sut geziyor derler falan. Çok haklılar, tamam mı? Çok çar çakallar çünkü bu kişiler. Bu kişiler iş bulamadıkları için gidip milleti gasp ediyor. Hani sokağın başında gidip duruyor işte. Ya ne bileyim abi, küçücük çocuklardan para isteyen tipler bunlar ya. Yemin ederim bak sana, küçücük çocuklardan para isteyeni gördüm. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.